Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere üç bin beş yüz liraya oyuncu bilgisayar toplayacağız. Şu anda bu bilgisayarın verdiği F P S değerlerini ekranda görüyorsunuz ve bize destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum ve ilk anakartımızla başlıyorum. Anakartımız M S I'nin arkadaşlar. Bunu dün kullanmıştık, bugün gene kullanıyoruz. Yani bu sistemi normalde paylaşmayacaktım bugün arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim bir programımız var. Yani böyle sırayla gidiyoruz veya e, isteklerde e, olan sistemleri paylaşıyoruz. Fakat e, Mert hazırladı bu sistemi ve atmamı söyledi. Mert de yakın zamanda YouTube'a geri dönecek. Gerçekten yani çok özlediğim bir kardeşim yani, nasıl desem sizlere. O gittiğinden beri böyle bayağıdır yalnızım yani şu işlerde. Öyle söyleyeyim sizlere. Tabi ama aynı şekilde Discord sunucumuzda Mustafa olsun, Zahir olsun, o da yanımızda oluyor. Fakat yani Mert'le biz ortak gibi bir şeydik yani. Beraber hazırlıyorduk sistemleri. Fakat o gittikten sonra dediğim gibi bayağı bir yalnız düştüm. Neyse arkadaşlar, şimdi ben e, videoya tekrar geri döneyim. E, anakartımız M S I'nin A üç yüz yirmi demiştim sizlere. üç bin iki yüz megahertz'e kadar RAM destekliyor fakat e, biz üç bin megahertz RAM kullandık. Öyle söyleyeyim sizlere. E, bu anakartı da ben e, değiştim. Mert de galiba bu model bir anakart söylemişti. Yani benimki de beş on lira falan daha ucuzdu yani bu Amazon'dan aldığınızda daha ucuza geliyordu. E, bir tek bunu değiştim galiba. Daha başka bir parça değişti mi e, hatırlamıyorum ve düşünmüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bunu almanız tavsiyemizdir ama bütçeniz varsa B dört yüz elli serisinden gitmenizi tavsiye ediyorum ve bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçamız işlemcimiz. Evet arkadaşlar, işlemcimiz A M D Ryzen beş iki bin altı yüz. Şu anda bence yani bunu bu fiyata bulmak gerçekten zor. Yani bu siteyi ben kullanmıyordum bayağıdır ama Mert e, <laughs> gene bu siteden baktı böyle bir işlemci. Gerçekten bu da e, güzel bir işlemci diyebilirim yani şu anda isteğinizi tamamıyla karşılayabilecek bir işlemci. Yayın yapabilirsin bununla. Ama tabii ki de yayın istiyorsan biraz daha yüksek bütçeli ve biraz daha iyi bir işlemciyle e, toplama yapabilirsin. Yani kesinlikle yani e, böyle yayıncı sistemi değil bu. Ama tabii ki de yayın yapmak isteyen de yapabilir ayrıca. dokuz yüz doksan yedi lira gibi bir fiyatı var arkadaşlar. Bence uygun. Bu arada arkadaşlar e, sistemimizle ilgili yaklaşık bayağıdır, yani süre vermek istemiyorum ama bir aydır falan çalışma yapıyoruz aşağı yukarı. Ve gerçekten yani e, bunu birkaç video önce de bahsetmiştim. Yani gerçekten çok çok iyi bir çalışma arkadaşlar sizler için. Yani uğraşıyoruz bakalım. Güzel bir şeyler çıkarmaya çalışacağız sizler için arkadaşlar. Yani bakalım inşallah yardımcı olur sizlere. Ee, zaten ne olduğunu söylemeyeceğim ama yani güzel bir sistem arkadaşlar. Yani önceden denemiştik, olmamıştı. Bu sefer denedik. Bu sefer kesin oldu yani bu sistem işleyecek gibi, işe de yarayacak gibi. Neyse arkadaşlar, e, işlemcimiz de buydu ve bir sonraki parçama geçeyim ben. Bir sonraki parçamız RAM'imiz. Şimdi arkadaşlar bu RAM'in aynısını ben kullanıyorum. Yani kendi RAM'im bu arkadaşlar. Bayağı bir önce almıştım. Ve gerçekten performanslı bir RAM diyebilirim. iki yüz elli bir liraya gerçekten çok ucuz. Biz aldığımız zaman bayağı pahalıya almıştık bunu. Yani şu anda bayağı bayağı düşmüş fiyatları ve bizde hesapla nokta com'dan tercih ettik bunu. Şu anda bizde hesapla nokta com gerçekten çok güvenilir bir site ve satıcı. Kendi mağazaları da var. Yani muhteşem bir satıcı diyebilirim.
Ve arkadaşlar e, şunu da söylemek istiyorum. Bu sisteme on altı gigabayt RAM'e gerek yok. Ama yani bütçeniz varsa kesinlikle yani on altı gigabayt yapın. Ama dediğim gibi bu sistemde ilk yükseltilecek parçamız anakartımız. Ondan sonrasında yani diğer parçaları yükseltebilirsiniz. Tamamıyla size kalmıştır bu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, e, farklı bir şey demeyeceğim bu RAM'le ilgili. Dediğim gibi on altı gigabayta gerek yok. E, bir sonraki parçamıza geçelim. Bir sonraki parçamız kasa ve güç kaynağımız. Kasa ve güç kaynağımız Sinerji'den arkadaşlar dört yüz altmış sekiz lira gibi bir ücreti var. Bence uygun fiyat performans bir kasa. E, yorumlarına da bakabiliriz arkadaşlar. E, bir kişi beş yıldız vermiş, o da çok güzel demiş. Yani işimizi görebilecek bir kasa arkadaşlar. Şu anda bence yani böyle, e, kasa ve güç kaynağıyla birlikte bu fiyata bulmak zor. E, Teknobiyotik de var, isterseniz oraya da bakabilirsiniz. Ama bizim tavsiyemiz budur sizlere bu videoluk. Dediğim gibi isteyen farklı bir model, e, bir kasa alabilir ama. Yani zaten şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani bizim gösterdiğimiz parçaları almak zorunda değilsiniz. Biz sadece sizlere tavsiye yapıyoruz. Ya gidin bunu alın demiyoruz hiçbir zaman. Ama tabii ki de bize gelip böyle abi bana bilgisayar topla deyip yani böyle iki üç gün uğraştığımız ve sonunda bilgisayar aldırttığımız kardeşlerimiz çok var. Yani aşırı derecede fazla. Yani bu yüzden zaten biz de sitemizde bir sistem kurduk. Dediğim gibi arkadaşlar sizin işinize çok güzel yarayabilecek bir sistem. Yani kesinlikle, e, güzel bir şey olacak, yani güvenebilirsiniz bu konuda bana. Onun haricinde arkadaşlar dediğim gibi yani, e, bunları almak zorunda değilsiniz. Ama alsanız yani alabileceğiniz performanslar aşağı yukarı belli. Zaten, e, ben videonun başlarında hep F P S değerlerini o yüzden gösteriyorum. İşlemciyle ekran kartının özellikle yani ortalama değerlerini ya çıkartıyorum ya düşürüyorum ki bunları videolardan izliyorum ki ortalama genel olaraktan, e, benchmark sitelerinden bakıyorum arkadaşlar bu F P S değerlerine. Yani YouTube üzerinden de baktığım oluyor fakat yanıltıcı olabiliyor bazen YouTube. Çünkü adamın yani bakıyorum, e, saçma sapan F P S değerleri aldığını görüyorum bilgisayarının. Yani aslında o ekran kartı o kadar F P S değerleri almıyor fakat yani videolarda alabiliyor arkadaşlar. Nasıl oluyor bilmiyorum yani RAM megahertz değerinden de olabilir, farklı faktörlerden de olabilir. Yani o ekran kartının farklı modeli de olabilir. Yani bu şekilde farklı F P S değerleri alabiliyor video içerisinde ekran kartları. Ondan ötürü benchmark sitelerinden bakmak benim için çok çok daha güvenilir, çok çok daha güzel ve F P S değerlerini daha doğru bir şekilde, e, verebiliyoruz bu şekilde sizlere. Neyse arkadaşlar, e, bir sonraki parçama geçeyim ben. Bir sonraki parçamız S S D'miz. Evet arkadaşlar, S S D'miz Team Group markalı S S D. Şu anda, e, bunu alan kırk sekiz kişinin yorumuna bakabilirsiniz arkadaşlar. Hepsinin iyi olduğunu göreceksiniz ve iki yüz yirmi beş lira gibi bir ücret var. Arkadaşlar, e, şu anda yani ne bileyim S S D almak size kalmış. Yani hangi modeli hangi markayı tercih edersiniz bu size kalmıştır arkadaşlar. Şu anda ortalama olaraktan piyasadaki, e, çoğu S S D'ye fakat birkaç tane model haricinde yani onlara da kronik sorunu falan filan diyorlar ama Kimisi kronik sorun diyor, kimisi kronik sorunlu değil diyor. Ama yani biz gene de araştırıyoruz arkadaşlar. Zaten kullanıcıların yorumlarına bakıyoruz en başta. Bizim yakınlarımız kullanıyor zaten. Yani ben zaten gösterdiğim bütün parçaları arkadaşlar ya ben kullanıyorum ya arkadaşlarım. Yani biri kullanıyor arkadaşlar yani. Benim gösterdiğim parçalardan illaki birini kullanan var. Mesela bu sistemde arkadaşlar anakartını, işlemcisini, bak RAM'i mesela benim işlemcisini arkadaşım kullanıyor. Onun haricinde S S D'yi kullanan bir arkadaşım var ama uzun süredir kullanmıyor. Ee, ekran kartını kullanan arkadaşım var aynı şekilde. Yani bu sistemde dediğim gibi yani kullanılmayan parça yok. Herhalde bir tek kasa ve güç kaynağını kullanmayan arkadaşımız vardır. Onu alan takipçimiz vardır ama ben bizzat konuştuğum arkadaşlarımdan bahsediyorum. Yani ondan ötürü e, size önerdiğimiz parçaların çoğunu biliyoruz ve kullanıyoruz. Yani size e, kötü parça önermeyiz arkadaşlar, bilginiz olsun diyorum. Ve bir sonraki ve son parçama geçiyorum. Son parçamız ekran kartımız. Evet arkadaşlar, ekran kartımız X F X marka modelli ekran kartı bin iki yüz altı lira gibi bir ücreti var. R X beş yüz yetmiş modeli gerçekten işimizi görebilecek bir model diyebilirim buna. Şimdi arkadaşlar bunun fan ayarlarını yapmanız lazım en başta. Bunu sizlere söyleyeyim. Yani bu ekran kartının yapılması gereken ilk görevlerinden biri fan ayarlarını yapmak. Zaten buralarda da söylüyorlardır arkadaşlar. Yani kesinlikle önereceğim bir ekran kartıdır. Evet, burada da hemen bakalım Aras Kurye ile geldi falan falan. Hı hı, evet. Güzel yazmış bu arkadaşımız da. Üründen korkuyordum. Markasını hiç görmedim. Kutuyu açtığımda yoğun plastik kokusundan dolayı ürün montajdan sonra çok güzel e, verilmiş bir ekran kartı olduğunu gördüm falan falan. Evet. <clears throat> Yani güzel arkadaşlar ya. Önerebilirim sizlere. Yani bu dört yıldız veren arkadaşım mesela bu fiyatı çok iyi bir ürün demiş. Fakat dört yıldız vermiş yani, ne bileyim. Yani beş yıldız verebilirdi yani, daha iyi olurdu, öyle söyleyeyim sizlere. Neyse arkadaşlar, sitemiz bu kadardı. Sitemizin toplam fiyatı üç bin beş yüz on altı lira. Şimdi önerilen bölümünde bir de monitör önereceğim sizlere. Monitörü de dün önermiştim. Şu an gene önereceğim. Çok beğeniyorum çünkü bu monitörü arkadaşlar. Yani uzun sürelerde bu monitörü önermeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, monitörümüz bu. Şimdi bir değişiklik yapmak zorunda kaldım. Yani o monitörü bulamadım ben arkadaşlar, bilmiyorum ama e, şu an fark ettim onu da. Yani gittim bir linklere bakayım dedim video arasında. Bulamadım. Neyse arkadaşlar, önemli monitörüm budur. Almanızı tavsiye ediyorum. Ve videoyu burada kapatıyorum. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.